Merhabalar Büyük Büyükçekmece ailemiz. Bugün Mimaroba Büyük Atatürk Parkı Türkan Saylan Sosyal Tesislerindeyiz.
Yemekleriniz güzel, tesis güzel. Her zaman geldiğimiz yer, her zaman geliyoruz. Başkana teşekkür ederiz her konuda.
O kadar güzel ki bizler için burası. Harika bir yer ama başkanın sayesinde.
Hasan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Mimaroba'da çok güzel günler geçiyoruz.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.